Merhabalar, ben rehber öğretmen Nurgül Hoca. Birkaç yıldır Hedefim Koleji'nde aktif rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım.
Merhabalar, e, ismim Tarık Karaaslan, ortaokul rehber öğretmeniyim. altı yıldır Özel Çubuk Hedefim Koleji'nde çalışıyorum.
Bence bunda işin özü sadece çok çalışmak değil, düzenli, istikrarlı, planlı, programlı gitmek ve Round bu noktada gerçekten çocukları biraz daha öne atıyor. Round'un veli sistemi sayesinde veli telefonuna uygulamayı indirmekle birlikte hem okula gelmeden öğretmenin oradaki öğrenciyle ilgili görüşlerine bakarak öğrencisinin durumunu kendi işinden veya uzak bir mesafeden de takip etme imkanına sahip oluyor.
Vitamin L G S'nin bu özelliği mükemmel. Daha yola çıkmadan bize bir hedef koyuyor. Özellikle bir rehber öğretmen olarak Vitamin L G S benim takibimi çok kolaylaştırıyor. Ödevler, denemeler, birebir takipler. Mesela Vitamin L G S'nin en sevdiğim yönü şu. Biz rehberlikçilerin sorunu konu tespitinde zorlanıyoruz. Çocuk bir denemede çok iyi yapıyor, bir denemede çok kötü yapıyor. Bunu tek tek konu tespiti yapmak bizim zamanımızı alıyor. Ama Vitamin L G S'nin denemesinde yaptığı yanlışı direkt hangi konudan olduğunu direkt önümüze koyuyor.
Round'u hazırlayan ekibin mesajı birçok noktada çocukları olumlu desteklediğini düşünüyorum. Birçok noktada verimli bir çalışma olmuş.
Eğitim alanında yaptığı bu güzel çalışmalar. Mesela biz velilerimizi buraya her gün davet edip de tek tek önlerine evrak sunamıyoruz. Ama Vitamin L G S bu konuda çocuğunun ne yaptığını birkaç tuş vasıtasıyla telefonunda bizzat önüne sunuyor. Bu konuda Vitamin L G S çalışanlarına çok ama çok teşekkür ediyorum.